Hesaplarımızda, kanal T nokta com'da, televizyon ve radyomuzda sizin için en doğru platformda reklamlarınızı hazırlayalım, görünür, bilinir ve tanınır olun. Hedef kitlenize ulaşın. Reklamlarınız için bize ulaşın.
Gündem Özel devam ediyor değerli seyirciler ve e, yargı sistemimizde kalmıştık. Evet, ülkemizin e, tek tutan dalı diye e, ifade etmiştik yargı sistemini ama e, tabii ki orada da olan yanlışların varsa eğer e, iddiaların da bir an önce tabii ki e, aklanmasını da e, ve vatandaşın da gönlünün e, ferahlaması bu konuda e, diye e, söylerken e, haberlere girmiştik ve sözü e, sevgili e, Gülşah Sanver Manavoğlu'na bırakalım. E, neler söylemek istersiniz e, bu konuyla ilgili, yani genel olarak yargı sistemimizle ilgili?
Şimdi yargı sistemimiz gerçekten bizim en e, güvendiğimiz dalımızdır. Yani güveneceğimiz en son e, dal olmuştur ne yazık ki. E, o yüzden aslında yıpratmamamız gerekir. E, bazı iddialar olmuştur geçmiş günlerde, geç, geçmiş haftalarda hatırlıyorsunuz. Özellikle bazı avukatlar ve onların ilişkileri konusunda. E, o konuyla da alakalı tabii ki e, herhangi bir açıklama veya herhangi bir araştırma yapılıyor mu e, bilemiyorum ama bu konuya da üzerine eğilirse özellikle e, Yüksek Mahkeme ve işte e, Sayın Yüksek Mahkeme Başkanımız bence do iyi de olur. Çünkü e, yargının dediğim gibi bizim için artık e, ciddi anlamda çok önemli olduğunu, özellikle de e, son dönemde ülkemizde yaşanan e, yabancı yatırımcıların gelmesiyle birlikte pek çok e, yerli yabancı kişinin farklı farklı işlerle iştigal etmesi ve bunun sonucunda çeşitli e, varsayımlar veya işte çeşitli haberlerle de biliyorsunuz. Biraz hem kara para konusunda hem de e, başka pek çok e, olmaması gereken, yasal olmayan işler yapıldığı noktasındaki e, konuşulanlara bakarsak aslında e, yargının önemi daha da ortaya çıktı. Çünkü ne yazık ki az önce söylediğim gibi her ne kadar da polis memurlarımız, polis teşkilatımız elinden geleni yapsa da ne yazık ki polisin şu anki gelmiş olduğu nokta e, gerçekten e, bizim tam olarak adaleti ve bu ülkedeki huzuru sağlama noktasında e, eksikleri olduğunu, yanlışları olduğunu gösteriyor. Yani e, gelişemedi ne yazık ki polis e, teşkilatımız içsel anlamda baktığımızda. Senelerce de eksik e, sayıda e, personelle devam ettirildi. Dolayısıyla pek çok ihmaller oluştu.
Söz konusu, evet.
Bu ihmaller sonrasında da e, adaletin yerine gelme noktasında gecikmeler yaşandı. Bu gecikmeler de biliyorsunuz sürekli olarak adalet, e, ülkedeki e, huzuru ve ülkedeki güveni sarsar. Yani bir vatandaşın e, birilerine e, çeşitli şekillerde haksız yere bir e, kazanç sağladığını gördüğünde, birileri kazanç sağladığını gördüğünde ve bunun yargılanmadığını veya bunun e, bir şekilde ortaya çıkarılmadığını gördüğü zaman kendisini zaten gerçekten vatandaş ve insanlarımız e, mağdur hisseder. Bu ülkeye de güveni kalmaz. Bunların bir defa hızlandırılması gerekirdi geçmişten günümüze. Ama ne oldu? Şimdi ben genelde bu yapının neden bu hale geldiğinde birazcık düşündüğümde çeşitli ilişkilerin doğmasının sebebinden sebebinin pek çoğu aslında e, ne yazık ki yani ne kadar da siyaset karışmasa da siyasetin e, polise de karıştığı ne yazık ki. Bana sorarsanız ikili ilişkiler arttı çeşitli başka ilişkilerden.
Evet.
Şimdi polisin biz e, tabii ki ne yazık ki e, sivile bağlı olmamasından şikayet ediyoruz ama bizim siyasi sivil hayatımızda da yani sıkıntılar olduğu için onun da ne kadar doğru olduğu da bence sorgulanması gerekir. Daha yüksek ve bağımsız bir otorite tarafından aslında yönetilmesi gerekir. Çünkü güvenlik kuvvetlerimize bağlı olduğu için normalde Başbakanlığın altında görünüyor ama idari anlamda aslında Başbakanlığın altında görünüyor.
Evet.
Yani personeldir, teşkilat şemasıdır, şu bu gibi konularla alakalı Başbakanlığın altında bir yönetimi vardır ama e, güvenlik kuvvetlerine dolayısıyla kolorduya, dolayısıyla da aslında e, Türkiye Cumhuriyeti'ne de bağlandığı için geriye doğru ucu çok karışık bir yapıdır. Ve bu karışık yapının e, küçücük bir ülkede aslında bu kadar da e, ülke insanını e, bu şekilde e, huzursuz etmemesi gerekir. Daha huzurlu bir ortam yaratacak, daha böyle işlerini yaptığı, işte vatandaşı düşündükleri, adaletli bir ortam yarattıkları ve hızla adaletin tecelli etmesi için çalıştıklarını bence belli etmeleri gerekir artık bundan sonra. Bunu söylemek isterim. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Ama niçin bu e, ilişkiler zaman içerisinde olmaması gereken noktaya geldi? Hem siyasi e, yanlışlardan ve ilişkilerden hem de zaman içerisinde burada yapılan e, pek çok büyük yatırımın aslında yasada e, olmayan şekilde uygulanma noktasına normalleştirilmesi. Yani mesela kazinolara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları giremez yazıyor yasada ama aleni bir şekilde giriyor.
Diye bir kural var, evet.
Dolayısıyla bu başka bir değişik ilişki doğuruyor ne yazık ki baktığımızda.
Evet.
Diğer taraftan işte gece kulüplerinde, gece kulüpleri çatısı altında seks yapılamaz yazıyor ama yapılıyor. Normalleştirilmiş gibi duruyor. Ama yasa bir tarafta dururken siz bu tarafta bu uygulamayı yaptığınızda gene ne yazık ki istemediğimiz ilişkiler doğar.
Evet. Yanlışların içselleştirilmesi sorunu var bizde. Evet.
Kesinlikle. Ve aslında ben en son çok fazla herkes tarafından dillendirilmeyen ama sürekli konuşulan fakat geri planda aslında ne şekilde bir uygulama yapıldığı da çok fazla bilinmeyen, özellikle bu kara para aklama meselesiyle alakalı e, adli suçlar değil de mali suçlar bilimi, biriminin e, poliste zayıf olduğunu, her ne kadar da iyi memurlarımız olsa da olduğunu, daha etkin bir şekilde oranın güçlendirilmesi gerektiğini söylemek isterim. Çünkü bırakın burada pek çok büyük işle alakalı bazı bağlantıların sıkıntılar olabileceğini, son dönemde yaşanan siyahi öğrencilerle alakalı e, duruma baktığımızda belli ki onların da burada bu konuyla alakalı başka bir e, sistem oluşturdukları ve bu sistemin daha fazla yayılmadan, ki bence çok yayıldı, e, yayılmadan e, toparlanması gerektiğini ben zaten meclisteki komitedeki e, toplantılarda söylüyorum.
Evet, yaygınlaştı.
Son dönemde bir suç gelirinin aklanmasının önlenmesi yasa tasarısını e, güncelliyoruz. Çünkü A B normlarına göre güncellenmek zorundadır. Sizin dış ülkeyle para trafiğinizin engellenmemesi için uluslararası camia tarafından. E, bunları konuşurken orada polisimiz var, para kamyon müdürlerimiz var, banka müdürlerimiz var, Merkez Bankası müdürlerimiz var. Ben orada her zaman için şunu da söylemek istiyorum. Biz bazı şeyleri aslında çok e, serbest bıraktık ne yazık ki. Yani bu serbestiyet ama zaman içerisinde bize şu anda ciddi bir problem olarak dönmektedir ve bizim hepimizin güvenliğini tehlikeye atmaktadır. Ve çocuklarımızın da güvenliğini tehlikeye atmaktadır. Şimdi bu problem daha fazla büyümeden önüne geçmemiz gerekir. Ama şu anki yapıda bir sürü başka detayları var bunların, burada detaylandır ama mali e, polisimizin bir daha güçlendirilmesi gerektiği ve bu konunun üzerine ciddi bir şekilde yürünmesi gerektiği aşikardır. Yani buradan ben tekrardan polis teşkilatına bir çağrı da yapmak isterim. E, ciddi sıkıntılar zaten başlamıştır. Bu sıkıntıları biz e, hemen zamanında bastırmazsak, yaygınlaşmasını önlemezsek göreceksiniz önümüzdeki günlerde daha başka sıkıntılar da çıkacak. Bu konu bence öncelikli konumuzdur. Mesela Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın bu konuyla alakalı da çalışmalar yapması gerekiyor. Yani çok büyük işler düşüyor aslında şu anda Cumhurbaşkanı ve Başbakan'a. O yüzden bence bu konulara ağırlık versinler. Çünkü önümüzdeki dönem ve sonrasında da çocuklarımızın yaşayacağı ortam ne yazık ki istediğimiz gibi olmayabilir.
Evet, e, bunlar çok önemli sorunlar. Çünkü artık e, en önemlisi sadece bizim e, yaşadığımız süreci değil, bizim çocuklarımıza e, Çocuklarımızın yaşayacağı e, ileriki süreci de çok yakından ilgilendiren sorunlardı. Bir başka önemli sorun da ülkemizde aşılamayla ilgili. Çünkü vakalar fırladı. Hem bizde fırladı hem güneyde e, rakamsal olarak fırladı ama genç nesilde müthiş bir rahatlık var. E, aşı var, aşı olmaya giden yok. E, bu da çok ciddi bir sorunu teşkil ediyor. Ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi ben dün bu konuyla alakalı e, bir tecrübe yaşadım. Buradan e, seyircilere de hem çağrı olarak e, bunu anlatmak isterim. Hem de kendilerini e, aşılama noktasında etraflarında kim varsa onlara yardımcı olup veya onlara yol gösterip aşılamaya göndermelerini tavsiye ederim. Eğer ailelerinde aşılanmayan kişi varsa muhakkak onları aşılanmaya götürsünler. Bir defa e, son dönemde özellikle yirmi bir bin Johnson and Johnson geldikten sonra bir miktarda AstraZeneca geldikten sonra ve Türkiye Cumhuriyeti'nden bize yollanan üç yüz elli bin Sinovac geldikten sonra biliyorsunuz e, randevusuz aşılamaya geçildi.
Evet.
Mesela bu randevusuz aşılamayı halen daha bilen yok. Bir defa onu söyleyeyim. E, bizim otoritelerimiz aşılamada artık randevu olmadığını ve hangi noktalarda e, aşı yapıldığını hızlı bir şekilde sıra beklemeden bir defa daha fazla duyurmaları lazım Pınar Hanım.
Evet.
Orada bir sıkıntımız var. Yani düşünün, bana geçenlerde normal bir vatandaş, e, hem sosyal medyayı takip eden hem de televizyonu takip eden bir vatandaş, ben Sinovac olmak isterim dedi ama nasıl randevu alacağımı bilmiyorum dedi.
Evet.
Ben de dedim ki o kadar çok aşı var, e, artık randevusuzdur. Hemen dedim bunun işlemini bakın Sağlık Bakanlığı'nın sayfasından yapın, gidin aşınızı yapın. Mesela dün ben yaşadığım bir olayı anlatayım size. Çok kolay aşı olmak şu anda ve hiç de sıra beklemiyorsunuz. O yüzden e, benim anlattığım üzerinden siz de e, bütün vatandaşlarımız da e, bence bunu bir tavsiye olarak alsınlar ve etraf, etraflarında on sekiz yaş üstünde kaç tane e, tanıdığı varsa bence hem aşı olmaları için teşvik etsinler hem de alsınlar götürsünler aşı yaptırsınlar eğer aracı yoksa bu kişilerin.
Evet.
Bir defa e, dün Lefkoşa'da benim yanımda çalışan e, bir kadın var. Onun aşılaması için bir boş vaktim vardı. Dedim e, hemen sorayım nedir durum, işte sıra var mıdır yok mudur falan. E, orada aşılama olan başka bir arkadaşım dedi ki e, istersen internetten girebilirsin. Hiç sırada almaya gerek yok. Kaydı yapıp gidiyorsunuz dedi şeye. Ayaktan tanı bölümüne. E, Burhan Nalbantoğlu'nun. Orada size yeşil kartı veriyorlar. Orada aşınızı oluyorsunuz. Tekrar mühürünü basıyorlar. Sizi gönderiyorlar. Tabii ki on beş dakika bekledikten sonra gönderiyorlar Pınar Hanım.
Evet.
İlk on beş dakikada herhangi bir şok, e, alerji olursa diye biliyorsunuz.
Evet, evet, bekletiyorlar.
Yani ha, e, bir de şey dediler, on bir sıfır bir hattından canlı olarak Da e, yazılabilirsiniz e, bu aşıya. Ben de direkt çevireyim dedim telefonu. Bir arkadaşım işte bana dedi ki on dakika bekledim ben telefonda. Vallahi telefonu çevirdim saat dokuz. E, tak diye canlı kişi çıktı karşıma ve çok ilgili bir şekilde eksiksiz işte bilgileri alarak aşı olacak olan kişinin detaylarını sorarak orada o formu önceden doldurdu, girişleri yaptı. Ee, sonra bize bir WhatsApp numarası verdiler. Ee, yabancı çalışan olduğu için ve çalışma iznine çalıştığı için benim götüreceğim kişinin. Ee, buraya da dedi e, şeyinin pasaportunun bir fotoğrafını artı çalışma izninin bir fotoğrafını atarsanız dedi. Geldiğinizde daha kolay işlem yaparsınız. Onu da attık. Ardından ayaktan tanıya gittik. Hiçbir sıra yoktu. Söylemek isterim buradan. Yani gerçekten şu anda hiçbir sıra yok aşılanmada. O yüzden hiç kimse vakit kaybetmeden aşılanmaya gitsin. Hiçbir sıra yoktu. Hemen bize orada güler yüzle yeşil kartımızı verdiler. Hangi aşıyı olmak istersiniz diye orada görevli sordu. Johnson Johnson dedik, gittik. Orada beş dakika bile beklemedik. Bir on kişi vardı şeyde aşı sırasında. Ama beş dakika bile beklemedik. E, gerekli mesafede olacak şekilde de kuyrukta bekledik. Hemen aşımızı olduk, geri götürdük. Orada mühürünü vurdular, e, barkodunu yapıştırdılar. on beş dakika yalnız bekleyeceksiniz dediler tabii ki içeride. Ve daha sonra e, orayı biz on beş dakika sonra terk ettik ve hala daha e, herhangi bir sıra yoktu. Çünkü çok seri bir şekilde ya alıyorlar şeyleri, başvuranları.
Yapılıyor.
Bu kadar kolay. O yüzden bu vaka sayılarının arttığı bu dönemde ve aşılı kişilerin de aslında biliyorsunuz e, rahatsız olduğu ve hastaneye yatış yaptığı bir dönemde mesela bunların içerisinde Johnson olanlar varmış ama onlar etkisini zaten göstermedi daha. Onları söylemek isterim. O yüzden ne kadar hızlı olursak o kadar faydalıdır.
Olursanız o kadar faydalı.
Zaten üçüncü doz meselesini de çözüyorlar şimdi. Türkiye Cumhuriyeti'nde biliyorsunuz iki Sinovac olanlar, özellikle sağlık çalışanları ve belli bir yaştaki kişiler, bir de yaşlılara yapmışlardı ya.
Meslek gruplarındakiler, evet. Evet.
Onlara çok hızlı bir şekilde üçüncü doz BioNTech'e başladılar. Ağustos'ta bize de başlanacak. O yüzden biz Temmuz dönemini çok daha hızlı bir aşılamayla geçirmemiz lazım ki hem elimizdeki Sinovac'ları kullanmış olalım, bitirelim, hem de etkili olsun.
Evet.
Yani şimdi biz ne kadar bunu gençler olarak gençlerimize izin verirsek ve bu arayı ben bir şey olmaz bana ben gencim deyip çocuklarımız veya yazdır deyip gidip yapmazlarsa ve bu arayı bu kadar uzun tutarsak o kadar da hasta olma ihtimali ve hastalığı bulaştırma ihtimali yüksek olacak gençlerimizin.
Bir de şunun da altını çizelim çünkü şöyle bir de yanılgı var. Yani ben gencim, bana bir şey olmaz ama siz o mikrobu, o virüsü alıp e, sevdiklerinize, annenize, babanıza, e, ne, nenenize, dedenize, büyük annenize, büyük babanıza bulaştırabilirsiniz ve onların ölüm tehlikesi var.
Tabii. Tabii. Şimdi zaten gençlerin son dönemde hastalık, hastalığı bulaşanların, yani vakaların çoğunun genç olması sebebi aslında esasen bu gençlerimizin kalabalık ortamlarda çok daha sık birbirleriyle temas etmeleridir.
Bulaşması, evet.
Şimdi ona da dikkat edilmesi gerekir. Bu konuyla alakalı şu yorumu da yapmak isterim. Yani bu hükümetin yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi. Ee, bulaşıcı hastalıklar yasasındaki cezaların yenilenmesine rağmen. Yani ben gidin de ceza kesin demiyorum. O dönemde çok etkin bir denetleme yapısı içerisine girmesi gerekirdi sevgili Pınar. Fakat ne yazık ki oturdular, beklediler.
Çok doğru.
Ne oldu? seksen vakalara, yetmiş vakalara biz ulaşana kadar hiçbir şey yapmadılar. Ve şimdi yetmiş seksene ulaşınca dün topladılar, İçişleri Bakanlığı'nda bir toplantı yaptılar ve bundan sonra denetleme yapacağız etkin diye de bir duyuru yapıldı. Ama ne yapılıp yapılmayacağı daha bilinmez. Şimdi bu tarihi beklemek lazımdı sence bunu yapmak için?
E, zaten şöyle bir şey var. Belli bir periyottur zaten del, e, delta varyantı denen bir varyant vardı ve bu e, varyantın giderek bütün e, Amerika'da zaten e, çok ciddi sayıda arttı.
Tamam.
Avrupa'ya yayıldı, Avrupa'da da artıyor. Türkiye'de e, bet, e, daha yüksek, e, delta'nın bir üstüne bile geçildi ve e, bizde de ortaya çıktı.
Evet.
Yani bu kadar beklemenin gerçekten anlamı yoktu. Çünkü bu öyle bir şey ki bana gelmez diye e, düşünmenizin bir anlamı yok. Bir şekilde size gelecek, çünkü kapılarınızı, sınırlarınızı açtığınızda bundan kaçmak diye bir şansınız yok artık.
Yani siz orada açılım yapıyorsunuz. Açılım yaptığın takdirde zaten denetimini artırman lazım. Yani sen yap, ne yapıyorsun? Ben açayım, çoğalınca bakarım. Ama çoğalınca da kapatman da ihtiyaçtır artık belli bir şeyden sonra, raddeden sonra. Bu raddeye getirmemen lazım bu ülkeyi. Çünkü ekonomik anlamda ciddi sıkıntıda herkes. E, hiç kimse kapanmayı kaldırabilecek durumda değildi.
Çok doğru.
Kapanmamanın olması için aşılamanın hızlandırılması gerekirken, ki bu konuda işte aşıların gelmesi de Türkiye Cumhuriyeti'nden ciddi anlamda e, bir destek almış olduk. E, bunların hızlı bir şekilde yapılması gerekirken biz denetlemeyi yapmıyorsak hiçbir anlamı kalmaz yapılan bütün şeylerin, e, girişimlerin.
Çok doğru.
Ve öyle de oldu. Biz aylardır meclis kürsüsünden bu konuda e, bütün ikazlarımızı yaptık. Fakat nedendir bilmiyorum. E, azimle denetleme noktasında hiçbir adım atmadı hükümet. Nedendir onu da söyleyeyim. Çünkü çok umursuzdurlar. Yanlış yaptılar, eksik yaptılar ve bütün bu halka mal olacak bu rahat e, oturmaları, davranışları.
Davranış şekli, evet.
Yani aşı konusu Türkiye Cumhuriyeti sayesinde gerçekten çözüldü sayılır. BioNTech'le birlikte bize gönderecekleri BioNTech'le birlikte Bence e, üçüncü dozları da yaptığımız takdirde tam olması gereken noktayı da yakalamış olacağız. Bizim hızlandırmamız gerekirken bunu çeşitli kamu spotlarıyla, e, herkese ulaşmamız gerekirken, köylerdeki evlere tek tek girmemiz gerekirken, belki de mobil bir şeyler kurup belediyeler vasıtasıyla küçük küçük beldelerde e, daha hızlı e, aşılamaları yapabilmemiz için organizeler yapmamız gerekirken veya eczanelerle anlaşıp, eczanelerle anlaşıp özellikle Sinovac konusunda eczanelerin e, inisiyatifine verip eczanelerden bunun takibini yapacak şekilde gerekli yazılımlarla ve bilgilerle yapabilecekken e, tamam bir şekilde kendi belediyelerle birlikte bazı noktalarda hastanelerimizle birlikte artırıldı noktalar ve gerçekten de sıra beklenmiyor ama biz bunları hızlandırmamız gerekiyor bir, yani daha hızlı yapılması için, ama en önemlisi denetleme noktasında çok daha önceden önlem almamız gerekirdi.
Çok doğru.
Ama bu saatten sonra bu sadece gene sözde kalacaksa ve küçük veya zayıf önlemler alınacaksa bence ciddi anlamda önümüzdeki dönemde sıkıntı yaşanacak. Ama seksene yetmişe gelmeden evvel yapılması gereken bir olaydı. Ne yazık ki geç kaldı. En büyük sıkıntısı da bence bu hükümetin bu dönemde bu olacak. Ee, ama kendi bacaklarına kendileri sıkıyorlar. Yani gerçekten bu kadar bizim ikazlarımıza rağmen bunları göz önünde bulundurup e, olması gereken noktada başlamaları veya işte geri durmaları ne yazık ki önümüzdeki dönemi hem ekonomik anlamda hem de parasal anlamda sıkıntı yaşayacaklar demektir. Yani bunun için göz göre göre yapabiliyorlar.
Evet.
Bu halka ve kendilerini anlamış değilim gerçekten.
Ee, şöyle bir şey daha var. Ee, ülkemizde e, denetleme her anlamda çok büyük bir sorun. Yani A'dan Z'ye ülkemizdeki her şeyle ilgili ciddi bir denetleme sorunu var.
Evet.
Ve e, özellikle Covid konusunda bu son artışla beraber e, ivedilikle bir denetime ne ölçüde gidilebileceği de bir soru işareti. Çünkü e, bunun biz e, ülke olarak çok e, sıkıntılarını uzun zamandır e, yaşıyoruz. E, dileriz tabii ki Sağlık Bakanlığı da bunun farkındadır ve bununla ilgili o yapılacağını ifade edilen denetimler gerçekten full randımanla başlar. Çünkü seksenli vakalara artık ulaşıldıktan sonra bunun giderek katlanarak artma tehlikesi de söz konusu. Çünkü bir de açıklama yapıldı ki bizim de arzumuz tabii ki e, sınırların kapatılması değil ama e, şöyle bir şey de var.
Evet.
Hem güneyde vakalar giderek artıyor hem kuzeyde artıyor. E, bir taraftan da e, bizim sınırlarımızın dışında dünyada da delta vakaları da giderek yaygınlaşırken e, Ekonomi de resmen e, can çekişirken e, çok dikkatli adımlar atılması gerekiyor.
Tabii ki. Yani e, özellikle denetleme bağlamında ve test bağlamında bence kalabalık yerlerde ondan söyleyeyim size. Bir daha denetleme kesinlikle olmazsa olmazdır. Geç kalındı, başlanacağı söyleniyor. İnşallah olması gereken e, şekilde başlar. Çünkü bu denetleme işi de geçmişte şöyle bir alışkanlık e, oldu ne yazık ki. E, kapalı dönemde işte belli yerler açıktı ya, sürekli onları denetlendi. Sonrasında da sürekli olarak onlar denetlendi. Yani şimdi ben, ben market sektöründen gelen bir kişi olarak bunun tecrübesini yaşıyorum.
Evet.
Denetlesinler marketleri de. Ama açılım yaptıktan sonra marketler dışındaki yerlerde ciddi problemler var. Siz de biliyorsunuz.
Doğru doğru.
Yani bazı şeyleri oturttularsa bazı yerlerde denetleme noktasında ve işte önlemlerini alıyorsa e, marketler ve benzeri yerler, sürekli olarak denetlenen işte butikler falan var biliyorsunuz. Büyük alışveriş yerleri de çok ciddi anlamda denetleniyor. E, eksiklerini bunun tamamlamamız gerekir. Eksikler de nedir? Bir defa e, yeme içme yerlerindeki masa sıklığı meselesi ve birlikte oturma noktasındaki e, kurallardır. Bir defa onların kesinlikle denetlenmesi gerekir. Yani bunu işletmelere doğru şekilde anlatarak. Yani ben denetleyin dediğimde de gidin ilk günden ceza yazın demiyorum.
Ceza yazık anlamında değil. Kimsenin zaten ödeyecek durumu yok.
Şimdi bir defa gidiyoruz, gidiyorsunuz, e, ikaz ediyorsunuz. Birkaç defa ikaz edersiniz ki o işletme uymuyorsa bir şekilde cezayı kesersiniz. Ama ben iddia ediyorum size. Denetleme noktasında yalnız gidip ihtar bile edip vardiya olarak sürekli görünse ve geçse denetçiler ciddi anlamda azalma ve caydırıcı bir durum oluşur.
Zaten o caydırıcılık önemli olan.
Evet. Mesela geçen kapanmada özellikle polis çok etkin çalıştı hatırlarsanız.
Doğru.
Yani geçen senekiden bahsediyorum.
Mart ayından sonraki dönem.
Evet, Mart ayından e, o senenin sonuna kadar olan dönemde özellikle polisimiz çok e, ciddi e, denetleme yaptı.
Evet. Direkt karantinanın da yaşandığı dönemde, evet.
Sokaklarda yürüyenler, polislerimiz vardı. Bunları görenler çekindiler. Çok dikkatli davrandılar. Sürekli arabalarla mahalle aralarından özellikle sokağa çıkma saatlerinde ciddi devriyeler oldu. Fakat bu dönemde ne yazık ki öyle olmadı.
Evet. İşte burada, evet.
Çünkü belediyeler vardı devrede. Sözünüzü kestim. Onu anlatmak isterim.
Yok yok, buyurun.
Belediyeler de çok ciddi, etkin bir şekilde devredeydi Pınar Hanım. Fakat son dönemde yaşanan kaynak probleminden dolayı masraf olarak kaçınması gerekiyor diye birçok şeyden belediyeler bu konuda yapmış oldukları kendi cepten masraflarını kısabilmek adına da denetleme noktasında eskisinden daha geride duruyorlar.
Tabii ki.
Bunların da teşvik edilmesi lazım. Gerekirse malzeme anlamında bu belediyelerimize daha önce kendi ceplerinden çıkan e, masraflar anlamında e, destek olunması gerekir. Malzemeyi ve bu masrafları devlet kendi karşılayacak ki e, bir şekilde belediyemiz de zabıtalarını ve denetçilerini sokağa çıkarabilsin bu dönemden sonra. Bir de öyle bir sıkıntımız var.
Evet.
Bunların organizeli bir şekilde yapılması gerekiyor. Dün nasıl bir toplantı yapıldı İçişleri Bakanlığı'nda bilmiyorum. İnşallah etkin bir şey çıkar ortaya.
Evet, hepimizin ümidi o. Çünkü e, ülke olarak öyle bir durumdayız ki yani sağlığımız çok çok önemli, toplumun sağlığı, ama ekonomik olarak da e, hayatta kalabilmemiz için e, gerekli tüm önlemlerin sağlıkta alınması gerekiyor. Çünkü bir daha bir kapanmaya kaldırabilecek durumda değiliz.
İşte yani kapanmaya, kapanma çare değildir.
Değil, evet.
Kapanmaya kadar gitmeden önce alacağımız pek çok önlem çaredir.
Çok doğru. Çok doğru. Çok teşekkür ederim bugün bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli seyirciler, bugün Halkın Partisi Milletvekili ve aynı zamanda Genel Sekreteri Sayın Gülşah Sanver Manavoğlu'yla ülke gündemini değerlendirdik. Yarın yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalınız.